Bakımsızlıktan telefon, aman yok canım, Uğur da Dolmabahçe'yi gösterdi, bizi göster. Kardeşim Uğur da şimdi kaşıkçı elması değişti diye yazan adamın ben neyine güveneyim, deli mi ne Allah aşkına, aptalın biri. Salak bir herif yani, kusura bakmayın. Bunu söyledim de basına tabii çok ayıp oldu. Şunun için ayıp oldu. Ona ayıp oldu. Küçük çocukları var. Aa, Topkapı'nın müdürü senin babana aptal demiş derler okulda. Onun için lafı geri aldım, kusura bakmasın. Ama böyle bir şey olmaz yani. Böyle bir sorumsuzluk, adamı topa tutarlar. Yani yazamı. Bizim şeyi mi? Kırık kırık porselen var orada, her yerde var. Bizde ne var kırık porselen? Bizde kırık porselen var zaten, sıva diye kullanıyorlar. Yani mesela duvar yıkıldığı zaman molozun altından bir sürü porselen çıktı. Onu mu gösterdi? E ne olacak? Ne yapalım yani? Kırılmış porselen koymuş. Saçma sapan herif, bırak canım.
Şeyde Topkapı Sarayı'nda şeyler, malzemeler, malzeme çok azaldı.
Niye? Ne gibi mesela?
Çok uzun zamandan beri çok aralıklarla çok sık giderim Topkapı Sarayı'na.
E ne azaldı mesela?
Porselenler azaldı.
Porselen azaldı çünkü kaldırdık. He.